Merhaba arkadaşlar. İşte aşağı baş oynayacağız.
Selam arkadaşlar. Aşağıda oynayacağız.
Ama abinin dişi duş alıyor bu.
Şimdilik geçti ama abinin dişi ağrısı.
Ama ama de, de düşüyor ama ölüyor.
Anne benim dişimi sağlamadı.
Evet arkadaşlar, Emir Ali bu hafta çok abur cubur yediği için dişleri, dişleri çürüdü biraz. Hadi bakalım, önce kim yumacak?
Ama abi değil mi?
O bir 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 yapmam yap.
Tamam, yap bakalım.
O bir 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 dele bele sepeti. Dela sizda şimdi biz dışarı biz dilen
Biz size gittik kirlendik. Hamama gittik temizlendik.
demişler.
Dik dik dik.
Banyoda sular biz.
<laughs>
Yani bebe böyle yapıyor.
Hadi bakalım, önce abi yumsun.
Hayır.
Olur mu?
Olur.
Tamam, önce abi yumsun, sonra sen.
Babam abiye ben bularım.
Hı?
Baba abi doşalat bularım. Doş.
Bilmiyoruz, bakacağız.
Ben doşası doşalat abi bularım.
Doşalan doşalan.
Tamam, bakacağız. Şimdi abi yumsun bakalım.
Ama abi daha doşası doşası. Abi doşası düşerse inşallah.
Yok, ağrımaz. Hadi Emir Ali yum bakalım sen.
Ama düşerse inşallah.
Yum bakalım.
Bir, iki.
Kapıyı babası.
Ona kadar sayacaksın, tamam mı?
Anne yirmiyi de taşıyor, üçte de taşıyor, sayabiliyorum.
Ha.
Tamam, say bakalım.
Hala dışarıda da
Hadi.
Bir, iki, üç.
sensin mi?
Oldu deyince gelebilirsin. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gel gel gel. Emre Emre buraya. Buraya buraya.
Tamam burada diğeri de aşağıda.
Tamam, burada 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 dur, burada dur. Hı, orada kal, tamam mı?
Sen?
Ben abinin yanına gideceğim şimdi. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Ses çıkarma.
Bitti mi?
Bitti. Nerede ki acaba Emre?
Bunda.
Nerede?
Bunda.
Yo.
Bunda.
Aa, buldu Emre'yi. <laughs>
Ama abi şöyle.
He?
Ama abi sen eli, abi elimi vurdu işte.
Buldu abi.
Ama söylemedi anne.
Koş bakalım.
Yok.
Baba buraya da taşladım.
Buraya saklanmak yok.
Evet.
Niye?
İşte.
Baba diğerine taş.
Hadi bakalım şimdi. Bebe yumacak. Hadi bakalım Emre.
Ama ben
Babamışlar.
Emre.
Burada da.
Hadi yum bakalım.
Ama bir daha böyle baktı.
Hayır, bir daha senin hakkın değil. Abi yumdu. Sıra sende, yakalandın.
evet.
Ama oyun bitti de yine böyle bak.
Evet, hadi yum bakalım. Biz oldu diyene kadar gözlerini açmayacaksın, tamam mı?
Ama
Hadi yum bakalım.
Ama ben dostlarabilirim.
ay şişti.
Hı? Hayır hayır yum. Ben, ben saklanmayacağım. Sadece abi saklanacak.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç,
Hayır, söylüyor.
Biz bitti deyince gel, tamam mı Emre?
dört. Ama
Hadi yum bakalım.
bir, iki,
Evet arkadaşlar, Emir Ali buraya saklandı.
Evet.
Bitti. Nerede bakalım abi?
O da.
Nerede?
Burada.
Bakalım orada mı?
Yok.
Bulamadık.
Bebe.
<laughs> Abi sobeledi.
Abi başladı. Ama abi başladı. Bu başlandı.
Başka yere saklandı işte. Abi sobeledi. bir sıfır abi yendi.
Oy!
Tamam mı? Şimdi sen yok.
Ayakta nasıl öldü?
Hala abi sizlisi.
bir sıfır. Bir kere yendim. bir, bir sensin. Emre sıfır.
Evet.
Şimdi yeniden yum bakalım.
Bir, iki, üç,
Ama aynı yere başlandı.
Tamam.
dört, beş.
Nereye istersen oraya.
Anne öyle de.
Beş yüz seneden.
Evet.
Bir, iki, üç, beş.
Saklanın. Burada saklan, tamam mı? Çıkma. Otur otur. Hayır hayır. Olmadı. Olmadı şu an. Şimdi oldu. Şimdi arayabilirsin. Nerede ben bilmiyorum.
Ben de bu tatlıdır.
Hı?
Tatlıdır.
Mutfakta yok.
Atacağım.
Mutfakta yok. <laughs>
Ama anne benim atlamak yok ki.
Ama saklandı.
Sonra.
Emre.
Ama baba bile taşlandı yere taşlandı. O.
Evet ama abi seni buldu aynı yere saklandın diye.
Evet.
Ama abi oraya da gitti, oraya da gitti.
Abi iki sıfır oldu. Ama çekme öyle kardeşin oldu. Can.
İşte.
Yummadan gidemeyiz.
Evet.
<laughs> Önce yum.
Altmışta baba.
Tamam yum bakalım altı yüze kadar.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Oldu deyince gel. Oldu deyince gel. Olmadı. Evet. Saklan bakalım. Oldu.
Ama bak burada.
Nerede?
Burada.
Orada abi yok ki.
Burada.
Yok ki. <laughs>
Süper.
Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuz bu kadar. Arkadaşlarınıza hoşça kalın deyin bakalım çocuklar.
Ama ben de aldım.
Evet. Emir Ali kazandı.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın deyin. Hoşça kalın çocuklar.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.